Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kabanın tulumunu yaptım. Sizlere ben şimdi bu kabanın tulumunu nasıl yaptım onu göstereyim arkadaşlar. Bakın. Ayrı ayrı vurdum ben bunları. Ayrı ayrı vurduktan sonra arkadaşlar bakın. Şu petoları görüyorsun arkadaşlar bak. Dikiş dikişin üzerine denk getiriyoruz arkadaş. Önce buradan başlayıp aşağıya kadar vuruyoruz. Yani şimdi buradan başladık arkadaşlar bakın. Dikiş dikişin üzerine geliyor. Buradan başladık. Aşağıya geldik. Aşağıdan arkadaşlar bakın. Buradan böyle geliyoruz. Böyle çıkıyoruz. Tekrar buradan aynı şekilde yapıp tulumunu gidiyoruz arkadaşlar. Bakın buralarda görmüş olduğunuz gibi makinede tutturuyorum arkadaşlar. Yapışkan yapıştırdım. Bir de ayrıyeten bu dikişlerden makinede tutturuyorum arkadaşlar bakın. Sizlere ben ayrı ayrı çalışmanın temiz olacağını söylemiştim. Şimdi ben bu kabanı kendime dikiyorum. Diktikten sonra yiyip bakacağım, yine göstereceğim sizlere. Bakın ayrı ayrı çalıştım arkadaşlar. Bunu ayrı ayrı çalışmaya da bilirdik. Öbür türlü de çalışabilirdik. Dedim ben size bunun 4-5 çeşit arkadaşlar takılı şekli var. Ben size şimdi arka yırtmacı nasıl yaptım onu da göstereyim. Şimdi bunun vatkasını takacağız arkadaşlar. Kollarını takacağız. Ondan sonra kabanımız herhalde yarın nasip olursa bitiyor arkadaşlar. Bakın şimdi böyle dikişini açacağız şimdi bunun. Dikişini açtıktan sonra kollarını takacağım arkadaşlar. Ondan sonra nasip olursa kabanımızı bitireceğiz. Ben size şimdi bunun yırtmacını göstermek için bunu çeviriyorum arkadaşlar. Ben bunu tekrar çevireceğim. Dikişini açacağız arkadaşlar. Bakın yırtmaç nasıl oldu onu göstereceğim ben sizlere. Bakın komple makinede vurup çıktı arkadaşlar yırtmacı. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın bu da yırtmacımız. Yırtmacımız da aynı şekilde makinede vurup çıktı arkadaşlar böyle bakın. Bu da yırtmacımız arkadaşlar. Şimdi buna bir ütü basacağız. Yapışıp kalacak. İçinde yapışkan teli var bunun. Aynı şekilde yapışıp kalacak arkadaşlar. Yani bunu konfeksiyon usulü döndüm ben böyle arkadaşlar bunu. Elde ısmarlama da yapabilirdik. Ama ben bunu konfeksiyon usulü döndüm. Bu vermiş olduğum payı da arkadaşlar 1 santim aşağıda 1,5 santim aşağıda. Bak burayı böyle yaptığın zaman böyle olacak arkadaşlar. Çekmesin yani. Astar çekmesin. Yoksa çekme yapar. Görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar tulumunu yaptım. Bu da yırtmacımız. Yırtmacını da aynı şekilde size tarif ettiğim şekilde yaptım arkadaşlar.
Şimdi nasip olursa kolunu takacağım. Ondan sonra bitireceğiz arkadaşlar. İliği düğmesi kalıyor. Şimdi ben bunu tekrar çevireceğim. Çevirdikten sonra dikişlerini açacağım arkadaşlar. Dikişlerini açtıktan sonra önünün makinesini çekeceğim. Kolunu takacağım. İşi bitireceğiz arkadaşlar öyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ben sizlere tekrar yine kademe kademe göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Kabanımızda bu görmüş olduğunuz şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.